Merhaba arkadaşlar, fitopatoloji dersimizin son bölümünde konumuz bitki hastalıkları ile savaşım yöntemleri. Bu programda bitki hastalıkları ile mücadeledeki farklı ve çevre ve insan sağlığının korunmasında kimyasal mücadeleye alternatif, daha çevreci yöntemlerden bahsedeceğiz yani. Bitki hastalıklarından korunma amacıyla alınan tedbirlere hijyen, hastalıkların ortaya çıkışından sonra uygulanan yöntemlere ise terapi adı verilir. Bitkilerde hastalık ortaya çıkmadan önce alınan tedbirler çıkışından sonra alınanlara oranla daha başarılı olur. Bu nedenle temel amaç hastalık etmenlerini ortadan kaldırmak ve bitkilerin korunmasıdır. Mücadele yöntemleri genel olarak 6 bölümde toplanır. Birinci yöntem yasalarla hastalıkların bir yere girişini önlemeye yönelik olan yasal önlemlerdir. Bunlar karantina, sertifikasyon ve regülasyondan oluşur. Ülkede bulunmayan hastalıkların girişini engellemek için alınan tedbirlere dış karantina, ülkedeki hastalık etmenlerinin ülke içinde yayılmasını önlemeye yönelik tedbirlere ise iç karantina denir. Ülkemizde bu amaçla Türkiye Cumhuriyeti Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'na bağlı Koruma ve Kontrol Genel Müdürlüğü tarafından hazırlanan Zirai Karantina Yönetmeliği uygulanmaktadır. Sertifikasyonun amacı üreticiye saflığı belirli sınırlar içinde olan, temiz, çimlenme gücü yüksek ve hastalıkları en az düzeyde içeren tohumlukların kullanımını sağlamaktır. Buna yönelik standartlar yine aynı bakanlığa bağlı Tarımsal Üretim ve Geliştirme Genel Müdürlüğü tarafından oluşturulur ve yayınlanır. Regülasyon ise yasalarla hastalıklı bitkilerin yok edilmesi, bazı bitkilerde münavebe zorunluluğu getirilmesi veya tohum ilaçlamaları gibi önlemleri içerir. İkinci mücadele yöntemi dayanıklı çeşit kullanımıdır. Bu yöntem çok fazla emek ve zaman gerektirse de kimyasal mücadeleyi en aza indirerek çevre kirliliğinin de azaltılmasına yardımcı olur. Fitopatologlar ile ıslahçıların işbirliğiyle dayanıklı çeşit elde etme çalışmaları yürütülür. Bu çalışmalardan seleksiyon, hasta bitkiler arasında sağlıklı kalan dayanıklı bireyler seçilerek yapılır. Melezleme, dayanıklı olduğu belirlenen çeşitler ile agronomik özellikleri iyi olan çeşitlerin melezlenmesi ile yapılır. Çok fazla kullanılmayan mutasyon yönteminde bitkilere mutajenik maddeler uygulanarak dayanıklı bireyler elde edilmeye çalışılır. Ve son olarak biyoteknolojik yöntemler kullanarak gen aktarılmasında dayanıklılığı sağlayan genler izole edilerek istenilen konukçuya aktarılır. Üçüncü mücadele yöntemi kültürel önlemlerdir. Bunlar hastalık oluşumu için uygun olmayan ancak bitkilerin sağlıklı yetişeceği tarımsal uygulamalardır. Kültürel önlemlerden ilki bölge için uygun bitkinin seçilmesi, gübreleme, toprağa organik madde uygulama, toprak işleme ve sulama çalışmalarını kapsayan bitkinin sağlıklı yetiştirilmesidir. Kültürel önlemlerden bir diğeri sanitasyon ve eradikasyon işlemlerini kapsayan hastalık etmenlerinin inokulum kaynaklarının azaltılması ve hastalık etmenlerinin yayılmasının engellenmesidir.
Başka bir kültürel önlem ise ekim nöbeti ve bitki gelişim dönemlerinin ayarlanmasını içeren hastalık etmenlerinin enfeksiyonu için uygun koşulların ortadan kaldırılmasına yönelik faaliyetlerdir. Dördüncü mücadele yöntemi olan fiziksel mücadele, hastalık etmenlerine karşı diğer yöntemlerin kullanılamadığı veya kullanımının sakıncalı olduğu durumlarda başvurulur. Fiziksel mücadelede genellikle sıcaklık uygulamaları kullanılır. Sıcaklık uygulamaları toprağa sıcaklık uygulama, solarizasyon, çoğalma organlarının sıcak su ile muamelesi, çoğaltma organlarının sıcak hava ile muamelesi, aerobik fermentasyon ve depolanan ürünlere sıcak hava uygulanması gibi farklı şekillerde yapılabilir. Bunun yanında soğukluk uygulamaları, ultraviyole ışık, elektromanyetik dalgalar, radyasyon uygulamaları ve ürünlerin kurutulması da diğer fiziksel mücadele yöntemlerindendir. Beşinci mücadele yöntemine gelince faydalı mikroorganizmaların kullanıldığı biyolojik mücadele çalışmalarıdır bunlar. Mikroorganizmalara yaşadıkları ortamda devamlı birbirleriyle rekabet halindedir. Bu rekabet ortamında bazı türler diğerlerine daha baskın hale gelebilmektedir. Bu şekilde mikroorganizmaların diğer mikroorganizmalar üzerindeki engelleyici etkilerine antagonizm. Bu özellikleri yüksek mikroorganizmalara da antagonistik mikroorganizmalar denir. Biyolojik mücadelede kullanılan antagonistik mikroorganizmalar patojenleri farklı mekanizmalarla baskılarlar. Bu mekanizmalar antibiyosis, rekabet, hiperparazitizm, hipovirülens ve uyarılmış dayanıklılıktır. Biyolojik mücadele yöntemi çevreyle uyumlu ve insan sağlığına olumsuz etkisi olmayan bir yöntemdir. Bitki hastalıkları ile mücadele yöntemlerinden sonuncusu da kimyasal mücadeledir. Patojenlere toksik olan kimyasalların kullanılması yoluyla bitki hastalıklarının önlenmesine kimyasal mücadele adı verilir. Bitki hastalıklarına karşı kullanılan ilaçlar etkili oldukları organizmaya göre isim alırlar. Fungusit funguslara, bakterisit bakterilere, virisit virüslere, herbisit ise yabancı otlara etkili olan bitki koruma ürünleridir. Bu ürünlerden en fazla fungisitler kullanılır. Virüslere karşı etkili ve kullanımı ekonomik bir virüsit henüz bulunmamaktadır. Kimyasal mücadele bitki hastalanmadan önce bitki yüzeyinin kimyasallarla tamamen kaplanması şeklinde uygulanır. Bitki hastalandıktan sonra bu uygulama yapılırsa başarısızlıkla sonuçlanır. Kimyasal mücadele doğal hayatı ve insan sağlığını olumsuz etkiler ve çevre kirliliğine neden olur. Bu nedenle bitki hastalıkları ile mücadelede en çok seçenek olarak değerlendirilmelidir. Kimyasal mücadeleye karar verirken dikkat edilmesi gereken diğer bir nokta da yapılacak uygulamadan elde edilecek gelir ve verim artışının masraflardan fazla olmasıdır.
Buraya kadar açıkladığımız yöntemlerden ilk üçü, yani yasal yöntemler, dayanıklı çeşitli çeşit kullanımı ve kültürel önlemler hastalığın ortaya çıkışını ve yayılmasını engellemeye yönelik uygulamalardır. Oluşabilecek hastalıklar ise biyolojik mücadele ve fiziksel mücadele yöntemleriyle engellemeye çalışılır. Mücadeleye karar vermeden önce hastalık sebebi iyi teşhis edilmeli ve teşhisi yapılan etmenin biyolojisi iyi bilinmelidir. Bu sayede hastalığa karşı hangi mücadele yönteminin daha başarılı olacağına daha doğru karar verilir. Evet arkadaşlar, böylece fitopatoloji dersi için hazırladığımız programımızın sonuna geldik. Diğer programlarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.